Öğretmenim, öğretmenim, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, Türk milleti olarak kazandığımız en büyük zaferdir.
Cumhuriyet çağdaşlıktır.
Cumhuriyet benim için mutluluktur.
Cumhuriyet bilimselliktir.
Cumhuriyet benim için zafer ve özgürlüktür.
Cumhuriyet benim için erdemli olmaktır.
Cumhuriyet benim için adalet, eşitlik ve laikliği temsil etmektir.
Cumhuriyet çağı bir adım daha ileriye taşımaktır.
Cumhuriyet benim için gelecektir, Türkiye'nin temelidir.
Cumhuriyet ilerlemenin garantisidir. Cumhuriyet benim için barıştır.
Cumhuriyet benim için sahip çıkılması gereken bir emanettir.
Cumhuriyet benim için hürriyet demektir.
Cumhuriyet geleceğe umutla bakmaktır.
Cumhuriyet bizim en değerli mirasımızdır.
Cumhuriyet benim için vatandır, hayatın ta kendisidir.
Cumhuriyet benim için ayakta durmaktır.
Cumhuriyet benim için aydınlık bir gelecek demektir.
Cumhuriyet benim için düşüncelerimi özgürce ifade edebilmektir. Cumhuriyet benim için kimsesizlerin kimsesidir.
Cumhuriyet biz kadınlar için seçme ve seçilme hakkı ve özgürlük demektir.
Cumhuriyet benim için geçmişe teşekkür ederim.
Cumhuriyet benim için demokrasidir.
Cumhuriyet benim için rahatça eğitim görebilmektir.
Cumhuriyet benim için geleceğimin garantisidir.
Cumhuriyet benim için millet egemenliğinin kaynağıdır.
Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet benim için 21. yüzyılın ve tüm zamanların en önemli yönetim biçimidir.
Yaşasın Cumhuriyet!